Aşkın derdine düşeli, Mecnunum dağlar gezerim, Katram kaynayıp coşalı, sel oldum çağlar gezerim. Pîr eşiğin bildim, Kabe hatası var ise tövbe, dert ile erdim Eyyüb'e, yaremi bağlar gezerim. Kimi beydir, kimi geda, cümlesine yaren hüda, Yusuf'umdan düştüm cüda, Yakub'um ağlar gezerim. Seyrani aşkın turunda, tecelli gördüm nurunda, gerçeklerin huzurunda, çürüğüm sağlar gezerim.